Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashabı, meded ya Meşayihina. Destur ve melaş abla fazla sen şimdi tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Yuridullahu yukhaffife ankum hulikal insanu zayıfa. Allah Azze ve Celle insanı zayıf yarattı diyor. Ee, insanın yükünü hafifletmek ister. Ee, Allah'ın verdiği emirlerle yük hafifler. Onun için insan zayıflığını kuvvetlendirir. Allah Azze ve Celle'yle beraber olunca zayıflığı kuvvete dönüşür. Allah Azze ve Celle karşı gelirse kuvveti zayıflığa gelir. Zayıf olur. Bir faydası olmaz. İnsanoğlu e, mahlukatın şey olarak, e, bedeni olarak en zayıfıdır. E, yani her, en, herhangi bir hayvandı, haşerattı, şeydi, insanın e, yaptığı şeyi e, kat kat daha fazla yapabiliyor. Mesela bir en basitinden bir karınca düşünsen bile karınca kalbinin on misli ağır şeyi taşıyabiliyor. İnsanoğlu kendi yarısı taşı, taşısa yarım kilometre, yani beş yüz metre gidemez. Karınca o vücuduyla o şeye göre senin günde yüz kilometre yürümüş, yürümüş gibi olur onun. Yani o kadar Allah kuvvet vermiş, insanı zayıf yaratmış. Başka hayvanlar desen onlar da aynı şekilde koşturan desen, atlayan desen, zıplayan desen, her türlü şeyde hayvanlar Allah Azze ve Celle onlara kuvvet vermiş, insanı zayıf yaratmış. Zayıf yarattığı halde bu kadar ortalığı mahvediyor. Artık hikmetine sual olmaz. Demek ki o şey gibi yaratsaydı, o kuvvet verseydi artık kimse kalmazdı. Ne İn kalır, ne cin ne hayvan kalırdı bu e, dünya üzerinde. Onun için Allah Azze ve Celle insanı zayıf yarattı ama zayıflığını da e, aklıyla akıl verdi. O zayıflığını e, kullanırsa e, kendisine fayda olur. Bazı çoğu insan, çoğu şey insan aklını e, iyilik için değil, kötülük için, zarar için kullanıyor. Onun için dünya e, sonuna geldi. Bir kurtarma, kurtarmayan olunsa böyle eğip gider birbirlerine. Ama Allah'a şükür Allah Azze ve Celle e, Müslüman olan insan e, la taknatu rahmetullah, ümitsizlik o yapmayın diyor. Ümidimiz Allah'a şükür Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek, sadık, doğru sözü ahir zamanda benim neslinden bizzat çıkacak, bütün dünyayı temizleyecek, adalet üzerine olacak, bütün bu kirli pislikleri tertemiz olacak. Problemler kalmayacak, savaş kalmayacak, harp kalmayacak, kötülük kalmayacak, sapıklık kalmayacak. O muhakkak yakındır inşallah. Bütün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvet, kuvvetinin nübüvvet demek e, ileriyi görüp onun haberini vermek. Onu verdi, bütün çıktı, e, hepsi çıktı, az bir şey kaldı. İnşallah ona yetişiriz. E, fazla uzun olmaz. Çünkü zulüm biz e, zirveye yetişti diyoruz ama daha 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 da çıkıyor, daha da yükseliyor, daha da yükseliyor. Ama ne kadar yükselse sonunda her yükselişin bir enişi var. O da olacak inşallah. Allah tez zamanda o günlere, güzel günlere bize nasip etsin inşallah.